Herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber sağlıklı su tarifi gibi bir şey yapacağız. Evet, sağlıklı içecek. Ve ben su diyorum. Siz nasıl isterseniz diyebilirsiniz. Ben bunu sağlıklı su tarifi diye şey yaptım. Şimdi gerekli olan malzemelerimiz bir tane matara. Ben matara yapacağım. Siz de böyle bir şey yaparsanız güzel olur. Bu arada hiçbir ürünümüzde reklam yok. Ben böyle bir matara kullanıyorum. Evet, sonrasında da bize biraz şu şekilde bir tarçın. Buna tarçın deniliyor galiba. Evet, böyle bir tarçın lazım. Sonrasında keten tohumu. Tanecikleri şöyle bu arada kavrulmuş falan. Yani neyse, keten tohumu işte. Limon. Yeşil, sarı fark etmez. Ben böyle yeşil sarımsı bir limon kullanıyorum. Son olarak soda ve de buz. Şimdi hızlıca tarifimize geçelim. Evet, şimdi ben bu buz buraya sığmıyor benim şu ağzıma. O yüzden ben bunları kaç tane kullanacağım? Şöyle bu kadar falan kullanırım. 8 tane falan, 6, 8-6 tane. Bunları böyle normalde buraya kadar doldururdum ama maalesef ki işte sığmıyor. Bunları çıkartacağım. Sonra bir şeyde ezeceğim bunları böyle. Poşetin içine koyup ezeceğim. Şimdi buzları çıkarttım. Poşetin içine koydum. Kabının havasını almam lazım, bir dakika. Bu poşetten hava çıkmıyor mu? Sakın tutmayayım. Buzların içine giren matara olsa daha iyi. Ben bunları hemen kırıp geliyorum. Şimdi buzu ekledim. Normalde ben buradaki her şeyi göz kararına göre koyuyorum ama sizin için ölçü kabında yani ölçülü olacak. Ölçü bardağımızı alıyoruz. 120 mililitre koyuyorum. Soda koyduk. Bir tatlı kaşığının yarısı kadar keten tohumu veya daha fazla da ekleyebilirsiniz. Bir limonun şu harekette sularını çıkartıyorum. Limonumuzun yarısını tamamen sıkıyoruz. Şimdi limonumuzun bir yarısını sıktık. Diğer yarısından da şöyle bir limon kesip içine atıyoruz. Bir tane büyük tarçın. Doldurduğu kadar su. Evet, bu bu kadardı. Kapağını kapattıktan sonra şu şekilde ters çevirin. Sonra tekrar bu biraz böyle 5 dakika beklerse daha iyi olur. Ama hemen de tüketebilirsiniz. Diğer videoda faydaları var.